Arkadaşlar merhaba. Mybit Global'in yapmış olduğu etkinlikten bahsedeceğim. Kendilerine ait bir token çıkartıyorlar ve bunu 1 Ocak 2023 yılında piyasaya süreceklermiş. Şu an için değeri belli değil. Şu an üye olanlara 50 adet veriyor. Referans getiren kişilere ise her referans başına 10 adet veriyor. KYC yapmaya ve yatırım yapmaya şu an için gerek yok. 1 Ocak'ta listelendikleri zaman KYC ve yatırım şartı isteyeceklermiş. Minimum 50 dolardan bahsediyorlar. 50 dolar yatırıp elinizdeki tokenleri satıp bu parayla birlikte çekebileceksiniz. Hesabı aktif etmek için 50 dolar yatırım istiyorlar. Şu an için kimse yatırım ve KYC yapmasın. Ocak ayında token listelensin. Örnek veriyorum, sizde 50 tane var. Bu 50 tanesi 20 dolar veya 30 dolar yapıyor. O zaman 50 dolara yatırabilirsiniz. Ama çok düşük fiyatlarda listelenirse bunun için yatırım yapmaya gerek yok. Üye olmak içinse grupta paylaştığım linke tıklayın. Google Play veya App Store'da var mı bilmiyorum. Ben Android kullandığım için Google Play'den indirdim. Uygulamayı indirip mail adresinizle üye olmanız yeterli. Direkt hesabınıza 50 adet tokeni verecekler. KYC yapmak isteyen arkadaşlar içinse ana sayfada uygulamada en sağ alt tarafta ben kısmına tıklayıp yukarıda mail adresinize tıkladıktan sonra burada kimlik doğrulamaya girersiniz. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, yaşadığınız şehir, kimlik numaranız, adres diyor. Adresi detaylı yazmaya gerek yok. Pasaport yazıyor ama kimlik oluyor. Kimlik ön yüz, arka yüz ve sadece yüzünüzün selfiesini çekip buraya atarsanız kimliğiniz onaylanacaktır. Ben şu an KYC yapmadım. Dediğim gibi siz de KYC'nizi ve yatırımınızı şu an için yapmayın. Bedava tokenlerinizi alın. Listelendiği zaman duruma göre bakarız.